Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Tatlı yapacağım. Muhalebili Kemal Paşa yapacağım. Şimdi ilk önce şerbetini hazırlayacağım. 2,5 su bardağı toz şeker. 2,5 su bardağı da su koyacağım. Şerbeti karıştıralım güzelce. Şekeri erisin. Ocağa alacağım onu. Şimdi şerbetimi alayım ocağıma. Şöyle bir pakette Kemal Paşa var. Bunu şerbetle kaynatacağım. Şimdi şerbetim kaynasın. Ondan sonra Kemal Paşa'yı dökeceğim içine. Ben muhallebisini hazırlamaya başlayayım. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şerbetimi koydum kaynamak üzere. Kemal Paşalar içine dökeceğim. Ben muhallebisini hazırlayacağım. Muhallebisi için de bir çay bardağı un, bir çay bardağı nişasta, çok az tereyağı, bir su bardağı toz şeker, bir parmak aşağıda toz şeker, bir tane yumurta sarısı, bir tane şekerli vanilya, tabii ki süt. Sütü 6 bardak kullanacağım. Tabii ki boş tencerem var ve çırpıcım var. Ben şimdi malzemeleri buluşturayım. Kemal Paşalarımı da şerbetine dökeyim. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ilk önce toz şekerimi dökelim.
6 su bardağı süt koydum arkadaşlar. Bir çay bardağı un. Bir çay bardağın bir parmak eksik nişasta. Ve bir tane yumurta sarısı. Bunları şimdi güzel çırpalım. Vanilya ile tereyağını piştikten sonra koyacağım. Bunlar bir köşede dursun. Evet arkadaşlar, muhallebimi pişirdim. Tereyağını da koydum. Vanilyayı da koydum. O da eridi. Şimdi tepsimin içine de birazcık tereyağı sürdüm. Şimdi Hindistan cevizi dökeceğim üzerine. Kemal Paşalar da çıkardım. Soğusun bir yandan. Ben şimdi muhallebimi dökeceğim tepsime. İlk önce Hindistan cevizini serpeceğim. Ondan sonra muhallebiyi dökeceğim. Şimdi muhallebimi döküyorum. Dibine Hindistan cevizi döktüm.
Üzerine de birazcık Hindistan cevizi serpeceğim. Evet arkadaşlar, muhallebimi tepsime döktüm. Üzerine de Hindistan cevizi döktüm. Kemalpaşaları da üzerine dizdim. Bu şekil oldu. Yanına da fındık koydum. Bu şekil oldu. Elime sağlık. Hakkınızı helal edin. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Yorumlarınızı bekliyorum.